Meta Business Manager nedir? Meta Business Manager, Meta işletme hesabınızın izinlerinizi yönetmenize yardımcı olan bir araçtır. Meta işletme hesabınız, Facebook sayfalarınızı, Instagram profillerinizi, reklam hesaplarınızı ve diğer işletme varlıklarınızı içeren bir yerdir. Buralardaki kullanıcıların izinlerini yönetmenize yardımcı olur. Meta ekosistemindeki tüm işletme varlıklarınızın kontrolünü, güvenliğini ve gizliliğini korumanıza yardım eder. Business Manager, Meta Reklam Yöneticisi ve Meta Business Suite ile beraber çalışır. Meta Business Suite, Facebook ve Instagram'daki tüm pazarlama ve reklam faaliyetlerinizi tek bir yerden yönetebileceğiniz bir araçtır. Meta Reklam Yöneticisi, ileri seviye reklam verenlere yönelik reklam aracıdır. İşletmenize varlık eklemeniz, büyüyen işletmeniz için size daha fazla kontrol ve görünürlük sağlayacaktır. Varlıklar arasında Facebook sayfaları, Instagram hesapları, Meta pikselleri, reklam hesapları ve daha fazlası bulunur. Varlık eklemek için Business Manager'da yeni bir varlık oluşturabilir, mevcut bir varlığı üzerinize alabilir veya başka bir işletmenin olduğu bir varlığa erişim talep edebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde Business Manager'dan bir sayfaya erişim talep etme konusunu işleyeceğiz.